Evet çocuklar, şimdi matematik dersi sınav sonuçlarınızı okuyorum. Beni çok iyi dinleyin.
Allah oğlum kaç aldık acaba, çok heyecanlıyım. Vallahi sanki iyi de çalışmıştık. Hadi bakalım inşallah yüksek bir not almışızdır da mutlu mutlu okul biter.
Evet, Ayça doksan almışsın kızım. Seni tebrik ediyorum, aferin.
Sağ olun Baldi öğretmenim.
Evet çarşamba, sırada senin notun var kızım. Sen de seksen beş almışsın. Tebrik ediyorum. Dersten geçmeyi başardın.
Oley be, işte bu. Dersten kalacağım diye çok korkuyordum.
Ve sırada Keko'nun notu var. Keko, seni tebrik ederim yavrum. otuz almışsın. Bravo.
<laughs> otuz da benim için iyi bir nottur Baldi öğretmenim, merak etmeyin. Yani ben otuz bile alabileceğimi düşünmüyordum.
Kamil, senin notun da elli yavrum. Kıl payı geçtin sayılır. Bakacağız. Ders içindeki performansına bakacağız.
Ha, elli mi aldım? Hem, her neyse ya, en azından dersi geçmeye yeterli bir not. Arkadaşlar üzülemeyeceğim vallahi, elli gerçekten iyi bir not.
Beni en çok şaşırtan ise Hasan ve Ali'nin notları oldu. Hasan ve Ali sıfır aldınız yavrum. Bunu nasıl başardınız bilmiyorum ama sıfır aldınız beceriksizler.
He, nasıl oluyor böyle bir şey? Hasan bir şey söylesene oğlum. Ya Baldi, Baldi, biz bütün gece ders çalıştık, sıfır nasıl verirsin bize?
Kağıdınızdaki cevapların hiçbiri doğru değil. Arkadaşlar, size ben eksi vermem gerekirken sıfır verdim zaten.
Böyle bir şeyin imkanı yok Baldi öğretmenim. Siz bize inadınızdan yapıyorsunuz. Aslında biz sıfırlık kağıt vermedik size. Beni ilgilendirmiyor vallahi, ben kağıdımı görmek istiyorum Baldi. Bana kağıdımı göster. Aynen öyle, Hasan doğru söylüyor. Ben de kağıdımı görmek istiyorum. Hadi göster benim kağıdımı.
Kağıt falan yok ulan keratalar. Bir de benden kağıt mı istiyorsunuz? Defolun lan sınıfımdan. Sizi okuldan atıyorum. Kovuldunuz ulan. Kovuldunuz bu okuldan.
Eh gideriz be gideriz. Senin okulunda okumaya çok da meraklı değiliz. Bütün gece ders çalışıyoruz. E, ney? Ondan sonra bizim sınav notlarımız sıfır. Oldu canım, başka bir dünya var mı?
Defolun dedim size. Defolun. Hala ne burada dikiliyorsunuz yüzsüz yüzsüz. Çabuk çıkın buradan.
Ali gel kardeşim gel, çıkalım bir an önce gidelim buradan. En azından bunun iğrenç sınavlarıyla uğraşmamış oluyoruz.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Hadi yürü gidelim kardeşim ya, bu şehirde bize iş mi yok? İlle okul mu okuyacağız yani? Harbiden sanki okula gidince bir şey oluyor. Şimdi seninle iş formülü düşünmemiz lazım. Hı? Galiba polis olabiliriz. Gel gel kardeşim, bir an önce Kerem komiserle konuşalım. Her şeyi anlatırız ya, böyle böyle biz okuldan atıldık, polis olmak istiyoruz. İkimizden de çok iyi polis olur bu arada. Aynen kardeşim, bir de en yakın arkadaşız. Yemin edeyim bu şehrin var ya içinden geçeyiz. Kerem komiser, Kerem komiser, müsait misin? Seninle acilen bir şey konuşmamız lazım.
Çocuklar yavaş, dingonun ağrına mı giriyorsunuz öyle? Söyleyin bakayım, sizi dinliyorum.
An itibariyle Hasan'la ben artık okuldan atılmış bulunmaktayız. Az önce Baldi öğretmen bizi okuldan attı. Kerem komiser, biz senden iş istemeye geldik. Lütfen bize iş ver, polis olalım, yani yardımcı olalım sana.
Üzgünüm çocuklar, üzgünüm ama böyle bir şey mümkün bile değil. Çünkü polis olmak için en az lise mezunu olmanız lazım. Ve siz okuldan atılmışsınız. O yüzden hiçbir şekilde polis olma şansınız yok.
Of ya, çok büyük umutlarla gelmiştik bu ya Kerem komiser. Ne bileyim ya, hapishanede gardiyan falan da mı olamıyoruz yani?
Yok çocuklar, maalesef olamıyorsunuz. O yüzden siz gidin şansınızı başka yerlerde deneyin. Ne bileyim, markete gidin, inşaata gidin. Yani yapılacak aslında çok şey var. İlla polis olacak değilsiniz ya oğlum.
Of ya, her neyse Kerem komiser, yine de doğru söylüyorsun, dışarıda bir dünya iş var. Hasan hadi gel kardeşim, burada şansımızı kaybettik, yapacak bir şey yok. Gel kardeşim ya, ilk günden iş bulmak için uğraşmayalım, belki de hayırlı bir şey çıkar karşımıza. Hı, şurada bir market var, gelsene giyelim bir içeri. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Hı, Recep abi, bu dükkan senin mi?
Evet çocuklar, ben bu dükkanı devraldım. Şimdi de ben işletiyorum. Nasıl ama, çok güzel dükkanım değil mi?
Vay Recep ustam benim, dükkanın harika olmuş gerçekten. Bir de içi de baya büyükmüş yani, şuraya bak. Dükkanın içinde ne ararsan var ama bu dükkanın içinde tek bir şey yok. Bu da çok büyük bir sıkıntı.
Hı, ne yok ulan ne yok? Her şeyi eksiksiz yaptım. Dükkanın içinde A'dan Z'ye her şey var. Ne yok, ne görmediniz?
Eee şunu görmedik Recep abicim, iki tane böyle hınzıy gibi elemanın yok senin.
He, ben de bir şey sandım. Çünkü dükkanda her şey var da. Ya çocuklar, benim elemana falan ihtiyacım yok ki. Elemansız da gidiyor her şey. Çok güzel oluyor. Tek başıma yetişebiliyorum yani.
Yani şimdi Recep abi, Hasan'la beni bu dükkana eleman olarak almazsın öyle mi?
Maalesef alamam çocuklar. Sana iki bin, Hasan'a iki bin versem ben ne yiyeceğim? Ben taş mı yiyeceğim?
Haklısın be Recep abim, sen de haklısın. Neyse Hasan'cım hadi gel kardeşim, buradan da bir şey çıkmadı, gidelim.
Günaydın Recep Bey, iki tane ekmek alabilir miyim? Ha, Recep Bey o çocuklar ne istiyordu?
Ya bir şey istedikleri yok. Öyle okuldan atılmışlar herhalde. Eleman lazım mı diyor. Üç kuruş para kazanmak istiyorum falan diyor çocuklar.
Hı, dur dur, o çocuklar bana lazım o zaman. Hey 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 çocuklar, bir dakika bakar mısınız? Ya durun bir dakika, beni dinleyin. Çocuklar iş mi arıyorsunuz?
Evet abi, biz iş arıyoruz da sen kimsin ve bunu nereden biliyorsun?
Çocuklar şimdi marketteki Recep söyledi. Benim elemana ihtiyacım var. Böyle sizin gibi iki tane genç cengaver, istediğim her şeyi yapabilecek elemanlara ihtiyacım var.
O ayadığın elemanlar biz olabilir miyiz işte? Biz gerçekten her işi yapabiliriz. Ali ile birlikte benim de elimden her türlü iş geliyor abi.
İnşaat işi yapacaksınız çocuklar. Şu arkamda görmüş olduğunuz yeşil yer, işte oranın inşaatı hala devam etmekte. Oraya çok güzel bir yer yapmayı planlıyorum ve bunu yapacak elemana ihtiyacım var.
İnşaat işi mi? Onun da kralını yaparız abi.
Tamamdır çocuklar, ben şimdi oraya geçiyorum. Siz de üzerinize güzel bir şeyler giyin. Yani inşaat elbiseleri giyin, kafanıza baret takın ve o çantaları mümkünse artık çıkarın.
Tamam dayı, sen hiç merak etme abi. on beş dakika içinde işimizin başında olacağız, merak etme. Hasan şu halimize bak kardeşim. Gel gel, tam bir inşaatçı olduk. Usta da bizi bekliyor.
Vay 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 çocuklar, hoş geldiniz. Tam bir inşaat işçisi olmuşsunuz, şu halinize bakın.
Evet ustam, evet patronum, biz hazırız. Çalışmaya hazırız.
Evet çocuklar, yapacağınız iş çok basit. İşte burada kalan tuğlaları şu duvara taşıyıp bu duvarı tamamen tuğlayla kaplamanız lazım. Bir diğeriniz ise şu yerdeki tahtaları bu duvarın üzerine çakması lazım. Çünkü o duvarın sabitlenmesi için belli bir süreye ihtiyacı var. Biriniz bu yerdeki tuğlaları alıp işte burayı, şu duvarı tamamen tamamlaması lazım. Diğer arkadaş ise yerdeki tahtaları şuradaki tuğlaların üzerine çakması lazım.
Tamam ya, çok basitmiş. Tuğla işi bende Hasan. Tamam dayı patron, bu tahtalayı çakma işi de bende. Çekiçten iyi anlayım. Yani ben bu tahtaları tuğlaların üzerine çakmak işinde iyiyimdir yani.
Hiç merak etmeyin çocuklar, okuldan atıldığınıza hiç pişman olmayacaksınız. İstediğim gibi işler ilerledikçe ben size çok iyi paralar vereceğim. Merak etmeyin, ben de çok fazlasıyla para var. Sizi zengin edeceğim evladım. Hadi bakalım, şimdilik bana müsaade. Siz de derhal işinizin başına. Çalışmaya başlayın. Söylediklerim anlaşıldı mı?
Anlaşılmıştır patron, sen hiç merak etme. Hasan kardeşimle ben bu işin üstesinden geliriz. Sen hiç merak etme. Sen işine bak.
Tamamdır çocuklar, hadi o zaman size iyi çalışmalar, kolay gelsin. Ara ara gelir böyle kontrol ederim ama haberiniz olsun.
Ulan Hasan, bu iş sandığımızdan da ağır ve yorucuymuş kardeşim. Şu tuğlaları taşımak ölüm gibi. Baksana hepsini tek tek ellerimle taşıyorum. Tabi senin işin kolay oğlum, sadece çekiç vuruyorum, ne yapıyorsun sanki? Ya kardeşim nesi kolay, görmüyor musun? Daha bir tanecik odun çakabildim. Daha bir dünya çakmam gereken odun var. Bu çiviler de tuğlaya giymiyor ki baksana. Bir tane çiviye on saat vurmam gerekiyor. Sen tuğla taşı bakayım, hangisi zormuş hangisi kolaymış anlarsın. Neyse kardeşim ya, bir an önce bitirelim de çıkalım şuradan hadi. Şu inşaat bitsin, paramızı alalım. Sonra kendimize birer tane araba ya da motor çekelim. En güzeli motoy almak için de kardeşim. Motoyumuzu almak için her zaman bir tane daha çekiç vuruyorum. Bak vuruyorum motoy, vuruyorum motoy, vuruyorum motoy. Tamamen motoy için bu işi yapıyorum. Hadi hadi hadi. Hadi kardeşim hadi. Pes etmek yok, çalışmaya devam. Ben de şu tuğlaları bitireyim. Bir an önce bu iş bitsin. Ondan sonra çekelim motorları, bakalım işimize. Hadi kardeşim hadi, sen de tuğlalarını taşımaya devam et, oyalanma. Bir an önce şu iş bitsin.
Vay be çocuklar, helal olsun size. Tam tamına iki günde burayı hayal ettiğim inşaat haline geri getirdiniz. Teşekkür ediyorum size.
Vallahi bayağı full tempo çalıştık patron. O yüzden de bitirmiş olmamız çok normal.
Evet çocuklar, gelin bakalım, şimdi size hakkınız olanı teslim etme zamanı.
Nasıl yani, bu elindeki payalay bizim mi?
Evet çocuklar, aynen öyle. Bu yaptığınız iş çok büyük bir iş, hem de tam iki günde. O yüzden çantanın biri Hasan senin, diğeri de Ali senin.
Patron, bundan sonra ne kadar inşaat varsa Hasan'la ben yapmaya hazırız. Sen bize o kadar para veriyorsun ya. Çok sağ ol patron, teşekkür ederiz. Sayende hayalimizdeki motora, eve, arabaya kavuşabileceğiz. İşte bu be, iyi ki okuldan atılmışız.